Evet çocuklar, buraya bakın. Bak şimdi izleyin burayı. Şimdi ilk önce birinci harflerine baktık. Hepsi E ile başlıyor, değil mi? Hepsi aynı harfle başlıyorsa ne yapacağız? Ne yapacağız?
İkinci şeyine bakacağız önce.
Evet, ikinci harflerine bakacağız.
İkinci harfine bakacağım.
İkinci harfleri L. K var. K, K, L, L. Alfabede K mi önce gelir, L mi önce gelir?
L. L.
İyi düşünün.
K.
K.
K, L. K daha önce gelir. O zaman ikinci harfi K olan sözcükleri ikisi arasında bir tercih yapmam lazım. Bunların üçüncü harflerine bakalım.
M.
M ve S. M mi önce, S mi önce?
M.
M.
M. Demek ki birincisi ekmek, ikincisi de eksik. Şimdi bunları yazdım. Bunlar gitti. Devam edeceğim. Bunların üçüncü harflerine bakmaya başlayacağım şimdi. Bunun üçüncü harfi B, E, E, D, E. Hangisi önce gelir? B mi, E mi, D mi, E mi?
B.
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 Demek ki elbise de üçüncü olacak. Bu da gitti. Sonra ne gelmeli? Bak bunlar kaldı. Hala üçüncü harfteyiz. Bunun üçüncü harfi E.
E.
Bunun üçüncü harfi E. Bunun üçüncü harfi D. Bunun üçüncü harfi E. D mi önce gelir, E mi önce gelir?
D.
D.
D. O zaman bunu yazacağım. Bu da gitti. Şimdi geldik beşinci harflere. Bunun beşinci harfi K. Bunun bir, iki, üç, dört. Pardon, dördüncü harflerine bakıyoruz. Dördüncü harfi K. Dördüncü harfi M. Dördüncü harfi M. K mi önce, M mi önce?
K.
K.
K daha önce gene. O zaman bunu yazacağım. Beşincisi elek. Bak şimdi geriye iki tane kaldı. Bunun beşinci harfi A. Bunun beşinci harfi E. A mı önce, E mi?
E. Ay A.
E. A.
A önce. Evet, o zaman altıncısı eleman. Yedincisi de eleme. Anlaştık mı? Tamam, teşekkürler.
Anlaştık.
Hadi bakalım.